Erzincan, Doğu Anadolu'nun kadim şehirlerinden biri. Binlerce yıllık tarihi boyunca Urartulardan Osmanlı'ya, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, depremlerle yıkılsa da her seferinde küllerinden doğmuş bir şehir. Bu topraklar, sadece taşla toprakla değil, aynı zamanda maneviyatla da yoğrulmuş. İşte bu manevi değerlerin başında da Terzi Baba geliyor. Asıl adı Mahmud Efendi olan Terzi Baba, on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir mutasavvıftır ve tasavvufun sade ve içten yaklaşımını benimseyerek halk arasında büyük bir sevgi kazanmıştır. Alışılmışın dışında mimarisiyle dikkat çeken bu yapı, klasik cami anlayışına farklı bir soluk getiriyor. Gelin, bu eşsiz yapının mimarisine birlikte yakından bakalım. Terzi Baba Camii, iki bin altı yılında hizmete açıldı ve Erzincan Belediyesi tarafından inşa ettirildi. Caminin mimarı ise, Türk mimarlık camiasında oldukça saygı gören Hilmi Şenalp. Şenalp, bu projede geleneksel Osmanlı mimarisiyle modernizmi harmanladı. Bu camide ne tam bir Selçuklu üslubu ne de klasik Osmanlı tarzı görürüz. Onun yerine, sade ama güçlü bir anlatım vardır. Cami planı, sekizgen form üzerine oturtulmuştur. Sekizgen form, İslam mimarisinde cennet kavramını ve sonsuzluğu temsil eder. Bu geometrik denge, caminin ruhani atmosferine doğrudan katkı sağlar. Kubbesi oldukça sade ama heybetlidir. Alışılagelmiş çinili, kalem işi süslemeler yerine daha çok ışık ve mekansal denge ön plandadır. Özellikle caminin iç mekanında kullanılan doğal ışık, mimarideki sadeliği tamamlayarak adeta bir huzur atmosferi yaratır. Caminin en dikkat çekici mimari detayı ise minaresi. Geleneksel ince uzun formlardan farklı olarak daha geometrik, modern ve sade bir minare kullanılmıştır. Bu da Terzi Baba Camii'ni klasik camilerden ayıran bir unsur olarak öne çıkar. Mihrap ve minber ise geleneksel hatlara sadık kalınarak tasarlanmış ama abartıya kaçılmamıştır. Ahşap detaylar ve mermer işçiliği, Türk İslam sanatının zarif örneklerini yansıtır. Caminin içindeki akustik yapı da oldukça başarılıdır. Özellikle cemaatin imam sesini net şekilde duyabilmesi için, ses dalgalarının mekan içinde doğal olarak yayılmasına dikkat edilmiştir. Bu, hem mimari hem mühendislik açısından büyük bir başarı. Terzi Baba Camii, Erzincan'da sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda modern cami mimarisinin bir simgesi olarak da karşımıza çıkıyor. Gelenekle modernliği harmanlayan bu yapı, Terzi Baba'nın manevi mirasına çağdaş bir saygı duruşu niteliğinde. Erzincan'a yolunuz düşerse, bu mimari şaheseri mutlaka ziyaret edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.